Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evrenin en gizemli ve büyüleyici fenomenlerinden biri olan kara delikler hakkında konuşacağız. Hazırsanız, başlayalım. Merhaba, kara delikler hakkında hızlıca bilgi verelim. Kara delikler nedir? Kara delikler, çekim kuvveti o kadar güçlü olan kozmik yapılardır ki, ışık bile kaçamaz. Nasıl oluşurlar? Büyük yıldızlar, ömürlerinin sonunda süpernova adı verilen patlamalarla ölür ve çekirdekleri kendi üzerine çöker. Bu çöküş, kara delikleri oluşturur. Olay ufku nedir? Kara deliklerin etrafındaki sınırdır. Bir kez geçerseniz geri dönüş yoktur. Türleri nelerdir? Yıldızsal kütleli kara delikler, süper kütleli kara delikler ve orta kütleli kara delikler olmak üzere üç türdür. Neden önemlidirler? Evrenin yapısını ve evrimini anlamamızda kritik rol oynarlar. Bu videoda kara deliklerin temel özelliklerine değindik. Daha fazlası için takipte kalın.